Geçelim bir sonraki hissemize arkadaşlar. Gübre fabrikaları bakıyoruz. Evet. Gübre fabrikaları zaten biliyorsunuz BIST yüz hissesi, onu da hemen ekleyelim. X yüz karşılaştırmış olalım çünkü X yüzü ayağa kaldıran şirketlerden biriydi. Hatta şu anda BIST yüzden daha iyi prim yapmış. Onu da ifade edelim arkadaşlar. Kim sordu bu hisseyi, gübre fabrikalarını? Evet. Para toplaması sanki daha önce daha fazlaydı değil mi bunun? altı milyona düşmüş. Bakın biraz satış var sanki. Gübre fabrikaları. Zafer Bey siz sordunuz peki. Aldınız mı, alacak mısınız? Burada durumunuz nedir? Evet, iş yatırım, hak yatırım, ziraat garanti şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bu bölge Citibank'ı görüyoruz. altı otuz üç oranında bir e, mal sahipliği var. Başka Deutsche Bank'ı görüyoruz. Eser miktarda geçelim. altı milyon yedi yüz on yedi bin civarında bir para girişi söz konusu. Hissenin fiyatı şu an altmış sekiz T L. E, biliyorsunuz geçen yıl özellikle çok ciddi bir prim yaptı bu e, altın madeni buldu falan üzerine. yüzde sekiz yüz elli iki oranında prim yapmıştı. Bu yıl başından bu yana yüzde yirmi bir nokta kırk sekiz prim kaybı var. Ekim ayında ama biliyorsunuz arkadaşlar yüzde kırk bir oranında prim yaptı. Yine uzun zamandır bu primi yapmıyordu. Hatta şöyle geçmiş aylara bakın. Buradaki yüzde onun dışında Ekim ayında güzel atak yaptı. onuncu aydır buradayım. Hmm. Peki Kasım ayında yüzde birlik bir düşüşü var. Kimler toplamış? Tera, Garanti, H S B C Global. H S B C Global Yatırım Finans bölgede olması manidar. Biraz var. Credit Suisse burada gördük. A bir Capital satmış bunu arkadaşlar. Biraz yabancı adına da satmış olabilirler. Gedik satmış. Ee, P D'si on üç on yedi, F K'sı elli yedi yirmi dokuz. Biraz yüksek arkadaşlar. Artık halka açıklığı yüzde yirmi üç yetmiş beş, iki yüz elli yedi milyon son çeyrekte bilanço açıklamış. Daha yirmi dokuz yok ama. Şimdi eğer endeks dahilinde hareket etmiş olsaydı arkadaşlar şu an hissenin fiyatı elli altı liralarda olması gerekiyordu. Son iki aya baktığımızda, son bir aya baktığımızda yine endeks hareket etmiş olsaydı şu an fiyatın elli iki lira olması lazımdı. Yani endekse göre bayağı prim yapmış bir hisse arkadaşlar gübre fabrikaları. Peki geçelim grafik analizine. Burada elli dokuz sıfır dört bölgesinde bir tane e, direnç bölgesi var demişiz. O direncin üstüne atmış. Burada yine çalışan başka bir bölgemiz var. O da neresi?
Bakın burası altmış dört altmış bölgesi. Daha önce nerelerde çalışmış? Nerelerde çalışmış arkadaşlar? Aslında şu bölgede çalışmış bir e, bölge. Şuralarda bakın direnç olmuş. Eğer altına girdik, altına indikten sonra direnç olmuş. Nisan ayından bu yana ilk defa arkadaşlar üstüne atmış bu bölgenin. altmış dört altmış bölgesinin üstüne atmış. Biraz da gap var bu bölgede gördüğümüz kadarıyla. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi şöyle yapalım. E, gübre fabrikaları al konumunda ve pozitif, herhangi bir sorun gözükmüyor. Bugün biraz e, negatif yakmış ama altmış dört altmış altta destek olmak kaydıyla üstünde akımda kalmakta fayda var. Ama diyelim ki bu bölge altmış dört altmış tekrar kırılacak olursa o zaman e, altına gelme riski taşır. Tekrar bu elli sekiz doksan altılara kadar gelir. Ama en azından biz burada yukarıda bir destek attığımız için stop olan arkadaşlar bu bölgede stop olmuş olabilirler. Gübre fabrikaları taşıyan arkadaşlar için söylüyorum. E, altmış dört altmış bölgesi sizin için önemli olmalı. O bölgede biraz e, şey yapabilirsiniz. E, pozisyon azaltabilirsiniz eğer o bölgenin altına geliyorsa. Üstünde kalıyorsa da şimdilik akımda kalıp takip etmekte fayda var arkadaşlar. Evet. Gübre fabrikaları ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. <clears throat>